Evet, Maksat Muhabbet'te bir kez daha karşınızdayız. Süper Lig'de yeni sezon başlıyor. Yapılan transferler var. Hala yapılması muhtemel. Konuşulan bazı transfer haberleri var falan derken son bir iki sezona göre oldukça hareketli bir transfer dönemini geçirdik. Ne oldu? Transfer falı mı bakıyorsun?
Kahve falı bakıyorum yeni sezon için işte ama oğlum Nescafe ile bakılmaz ki, Türk kahvesiyle bakılır.
<laughs> Ne görüyorsun hocam? Bence biz bakabiliriz ya.
Hiçbir şey görmüyorum. Kendi suratımı görüyorum. Bütün sezon çalışacağımı görüyorum.
Bomboş. Bomboş bir sezon <laughs> yok, hayır.
Bütün sezon çalışacağım. Kendimi aynada, iş aynasında görüyorum. Şimdi hocam yeni sezonla ilgili bir kere şunu söyleyelim. Geçen sezonlarda işte yabancı kuralın esnemesi bence Türk futbolunun çok lehinedir ama yöneticilerimiz bunu tam olarak idrak edemedikleri için yabancı kim varsa alan takımlar, kadrolar vardı özellikle Anadolu'da. Geçen sezonu ilk 5'te bitiren takımlara bakalım. Başakşehir olsun, Beşiktaş olsun, Fenerbahçe olsun, Galatasaray olsun, Trabzon olsun. Herkes iyi transferler yaptı. Ya Konyaspor'da mesela işte Süper Kupa finalinde gördük. Ya, mesela Riyad Bayiç'in yerine işte Dani Milosevic'i koymuş.
İşin ekonomisini nasıl çevirecekler bilmiyoruz ama iyi transferler.
Bir de sonradan oyunu aldığı pırpır kontratak forvet var. İş yapabilecek yani en azından bu sefer hocalara bırakılmış bu transfer işi. Galatasaray özelinde onda soru işaretim var. En baştan bir kere şunu böyle açıklıyorum. Şu anda kimse hazır değil, kimse komple değil. Ama en büyük soru işareti harcadığı paraya göre Galatasaray'da var. Neden dersen Mariano gayet iyi oyuncu. Fernando gayet iyi oyuncu. Maicon iyi oyuncu ama Tudor teknik direktörlüğünü Galatasaray kalibresinin olup olmadığını kanıtlayamadı. Acaba hala Fatih Terim sesleri yükselirken ilk haftalarda alınabilecek kötü sonuçlar Tudor'un gitmesi mi ne sağlar? Yoksa ilk haftalarda alınacak sonuçlardan sonra Fatih Terim başka bir teklifi değerlendirirse bu kez Dursun Özbek ne yapar? Şimdi Galatasaray tarafının kafasında bu var.
Evet.
İki, Fenerbahçe'de transferde bazı mevkilere geç mi kalındı? Herkes geç kaldı. Süper Kupa finalinde gördük ki Beşiktaş da geç kalmış. Ya Pepe'yi alıyorsun da yanında hala Toşiç oynuyor. Andreas Beck'i sağ bek oynatıyorsun. Gökhan Gönül'den sonra Andreas Beck hiç çekilmiyor. Yani hücumda son derece yetersiz. Savunmada da oynamadığı için son derece yavan ve hareketsizdi. Çok çalım yedi, kolay geçildi. Yani herkesin eksiği var. O yüzden ilk haftalarda mesela hala işte Trabzonspor Burak Yılmaz'ı yeni aldı. Yani santrafor meselesini çözdü ama daha yeni geldi.
Bizim kendi ölçeğimize göre de aslında şimdi Galatasaray'ın aldığı isimler, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzon'un Burak Yılmaz transferi aslında bunlar da kolay transferler değil yani.
Kuçka da bence çok iyi transfer Türkiye Ligi için, Ersun Yanal futbolu için.
Yok hayır hayır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Yani hani aslında bunlar zaman alabilecek transferler yani.
Mesela Bursaspor Le Guen'le ne yapacak çok merak ediyorum. Sezona iyi başlayıp gerisi çorap söküğü gibi gelebilir de Lyon'da olduğu gibi. Sezona kötü başlayıp Rangers'ta olduğu gibi bir hayal kırıklığı yaratabilir de.
Son dönemleri kötü.
Ama yine Türkiye standartları için fena bir hoca olmadığını düşünüyorum.
Ama uzun zaman sonra bir İzmir takımı da, güzel İzmir'in yine güzide takımlarından bir tanesi Göztepe.
Güzel takımlarından bir tanesi. Çok da iyi başkanları var Mehmet Sepil.
Süper Lig'e yükseldi. İyi başkanları var. Güzel bir vizyonla geri, geri, geri geldiler ait oldukları yere. Umut ediyoruz diğer senelerde de diğer İzmir takımları da onların peşine takılır. Lige ve bizim futbol kültürümüze heyecan katmaya devam ederler.
İlk haftalarda bir de takımlarımızın ön eleme maçları da denk geliyor. İşte Fenerbahçe ve Başakşehir yoğun bir takvimde.
Şunu söylememiz gerekiyor. Bu bazen iyidir. Yani erken form tutmayı sağlar. İlk 11'in netleşmesini sağlar. Ama bir süre sonra da sıkıntıya neden olabilir. Yani erken form sorunu denen bir şey vardır ya. O yüzden ilk haftalarda benim söyleyeceğim bu çifte şans güzel icat.
Tabii.
Yani çok fazla para kazandırmasa da para kaybetmemek aslında bu işte en büyük para kazanç kaynağı, ben sana söyleyeyim. Bazı teknik direktörler ne diyor? Kazanamayacaksan da kaybetmeyeceksin maçı diyor ya. Yani oyun oynayacaklar için de abi ilk haftalarda kasayı şöyle bir biriktireceksin. Ben de Aykut Hoca gibi düşünüyorum. Ben kendim evet.
<laughs> Bize 4-5 hafta verin.
Aykut Hoca'nın dediği gibi bize 4-5 hafta verin. İlk haftalarda böyle bol bol çifte şansa gidin, garantiye gidin değil mi hocam? Yeni sezonda herkese başarılar, herkese bol şanslar, herkese başarılar diyoruz.
Ve Bilyoner'den ayrılmıyorsun değil mi?
Nasıl bir takım şampiyon oluyor, nasıl 3 takım düşüyor? Biz de mesela yani dilerim üst tarafta olanlardan oluruz. <laughs> Kendi dalımızda diyelim. Bütün maçları bilmemize imkan yok. Bilsek niye her hafta zaten bu kadar ter dökelim değil mi hocam? Ne yaparsın?
İyi toparladın.
Direkt kendine böyle Kaş'ta büyük bir 5 katlı bir ev alırsın değil mi?
Ne gibi? Evet ya, orada güzel bir testi düşün.
Altına ekmek fırını, işte pideci falan öyle mi?
Tabii tabii. Yok ya, o sıcakta onunla artık fırın fırın uğraşılmaz yani.
Artık şey işte adını da böyle Hamur Abi koyarsın, tamam işte böyle apartman Hamur Abi apartmanı. Efendim Hamur Abi apartmanında değil ama önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Hoşça kal.